Aleyküm. Ruhi. Baba, sana bir işim düştü, rica ediyorum.
Ne oldu?
üç bin lira lazım. Atsana.
Lan kalk siktir git şuradan ya. Dün verdim gerizekalı. Kalk lan şuradan. Kalk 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 kalk.
Ya <laughs> lan üç bin lira vereceksin ya.
Başlarım sen. Lan kalk siktir git şuradan. Kalk şuradan, televizyona bakıyorum kalk.
Vermiyor mu?
Lan git siktir git. Lan ev kirası dedim, daha geçen attım ya gerizekalı.
Tamam. Ben senden para isterim. Para vermezsin ha. Görüşürüz. Ruhi. Ah Ruhi. Ben şunun bilgilerine gireyim abi şuraya. Hadi lan. Hadi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne Alişen?
Baba bekle.
Benim paramı çektin?
bin lira fazla vereceğim sana. üç bin lira çektim, bin lira fazla vereceğim. Vallahi bin, dört bin lira vereceğim. Baba bak gördün mü? Şimdi ben senin paranı vereceğim. Bak buradan da basıyorum bir daha, tamam, bir daha kazanacağız. İyi izle bak. beş bin dört yüz lira kazandık. Bak gelir. İşte bu kadar bu oyun.
Tamam sen benim paramı ver abi. At benim paramı.
Tamam.
Uygulamayı bana indir. Anana da bir şey söyleme, vallahi kafanı kırarım bak. Ben ufakça oynayayım.
Ben sana bunu indirirsem senin paranı atmam.
Onu bir geçeceksin. Benim paramı at abi. At benim paramı.
Tamam. Atıyorum. Sana da indiriyorum. Bir daha da beni arama.